Egeyön TV'nin değerli izleyenleri, geçtiğimiz günlerde bahsetmiştim size. Denizlispor'a sahip çıkmamız gerekiyor. Ya bu lafı söylemekten çok üzülüyorum. Çünkü her sene aynı şey, her sene aynı şey. Denizlispor ligde kalacak mı? Denizlispor borçlarını ödeyebilecek mi? Biz bunu işlemekten imtina etmiyoruz, yapıyoruz ama Denizlispor'un bu halde olması da tüm Denizli'yi, tüm taraftarları çok üzüyor. Bu kapsamda yanımda şu anda Yeşil Cephe taraftar grubunun lideri Sayın Zeki Bey ile beraberiz. Zeki Bey, Denizlispor'u sizle konuşmak istedim. Neden? Çünkü bir taraftar olarak sizin yaşadıklarınızı kimse yaşayamaz. Evet. Üzgünlüğünüzü kimse yaşayamaz. Sizden dinlemek istiyorum. 8 hafta oldu. Maalesef 2 puanda kaldık.
Evet. Yani Denizlispor'un şu andaki ligdeki konumu bizi açıkçası tedirgin ediyor. Yani geçen seneki takımla baktığınız anda aynı kadroya sahibiz.
Hı hı.
Takımdan eksilen birkaç tane topçu var ama hemen hemen kadro yapısı korundu. Buna rağmen takımın daha aldığı herhangi bir galibiyet yok. Deplasmanda alınan bir puan yok. Takımın oyunu zaten bizleri korkutuyor. Yani bu kadar borca rağmen düşersek acaba ne oluruzu düşünmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Şirketleşmeden bahsediliyor.
Hı hı.
Acaba şirketleşecek mi? Şirketleşirse ne olur?
Hı hı.
Borçlar kapanır mı? Transfer yapılır mı? Taraftar olarak bizim tedirginliğimiz bu. İnşallah düzeliriz diyoruz ama sahada oynanan oyun bizleri mutlu etmiyor açıkçası. Yarın Boluspor maçı var. Normal şartlarda bizim Bolu'yu kesinlikle yenmemiz lazım. Ama baktığın anda 1-0'lık veyahut da 0-0'lık, 1-0 mağlubiyete, 0-0'lık beraberliğe falan razı konumdayız.
Hı hı.
Ki 3 puan geldiği zaman bizim için bir bayram havası yaşatacak. Ama dediğimiz gibi sahada oynanan oyun, Boluspor'un konumu bizleri açıkçası yarın ürkütüyor.
Hı hı.
Sezonun geneline baktığımızda bu tabloyla gidersek zaten düşmenin en büyük adayız. Ben geçenlerde de bahsettim. Yani bu kadroyla devam edersek, bu oyun sistemiyle gidersek biz Nisan ayına varmadan, yani Nisan ortasında rahatlıkla kümeyi düşeriz yani.
Ya şunu sormak istiyorum. Şirketleşme, biz Mehmet Başkan'la röportajlarımızı izlemişsindir. Mesut Hoca açıklamalarda bulundu. Biz bir yola girdik dedi. Artık buradan geri dönüş yok. Yani ya Denizlispor'u kurtaracağız ya Denizlispor yok olup gidecek. Denizlispor'u kurtarmak için şöyle bir yola girdiklerini ifade ediyorlar. Biz şu anda görüşmeleri yapıyoruz. Herkesle görüşüyoruz. Takımı genç altyapıya çok önem veriyoruz. Onun için yedeklerde oyuncularımız var. Ama bu süreçte sahada beklediğim sonuçları alamayabiliriz. Birazcık sabır istiyoruz diyorlar. Sen bu sabrı taraftar gruplarına ne kadar daha sürdürebileceğini düşünüyorsun? Çünkü geçen maçta bir isyanınız oldu.
Evet, biz yani şöyle söyleyeyim. Denizli'de dediğin gibi isyanımız oldu. Biz sevincini de üst seviyede yaşayan, isyanını da en üst noktada yaşayan kişileriz. Bunu her zaman dile getiririz. Yani bizim sabrımız Taştığı zaman artık geçen şöyle söyledim arkadaşlara, ok bizim gerildi gerildi gerildi, artık bir fırladığı anda yaptıklarımızı artık kendimiz gözümüzle de görmüyor ama dediğim gibi biz de Mehmet Başkan'a, yönetimine aslına bakarsanız güveniyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi sahadaki bu tablo bizi tedirgin ediyor, korkutuyor. Şimdi ben geçen gün son Pendik maçından sonra istifa söylemlerinden bir gün sonra yönetici birkaç kişiyle de oturdum, konuştum.
Hı hı.
Onlara da söyledim yani. Başkanın özellikle kapalı kapılar ardında görüşmekten ziyade çıkıp basın açıklaması yapmasını istedim.
Hı hı.
Dedim ki hani biz şirketleşeceğiz, şu şekilde şirketleşeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
İşte ortaklarımız olacak, böyle olacak.
Hı hı.
Bu sistemi yürürlüğe geçirdikten sonra transfer yasağını açacağız. Gerekli futbolcularla anlaşacağız gibi gibi açıklama yapıp en azından bir taraftarın gazını alması lazım. Taraftarın yüreğine bir su serpmesi lazım.
Hı hı.
Aksi takdirde başkanın yapmadığı her açıklama her geçen gün taraftarı ürkütüyor yani.
Hı
Yani biz Denizlispor taraftarı olarak baktığımız anda şu ligde oynadığımız, yenildiğimiz takımlar işte Pendik'ti, Keçiörengücü'ydü, Altınordu, hep bu ilçe takımları.
hı.
Bunlara karşı savaşan bir şehir takımı var.
Hı hı.
Böyle ama donuk durumdayız yani. Bizi yenen Pendik Spor'un kadrosuna baktığın zaman 2-3 tane adam sayabiliyorsun ancak o da işte kendimiz takımımızda oynayan Kapel, yanılmıyorsam bu maçta da oynamadı.
Hı hı.
Yani iyi durumda olan takımların da mesela belki lider belki ikinci tam olarak bilmiyorum. Keçiören Gücü'nden hangi birimiz bir tane futbolcu sayabiliriz?
Evet.
Ama adamlar oynuyor. Geçen sene İstanbulspor keza çıktılar oynadılar. Bizde şöyle bir şey var. Mevcut takım kadrodaki kişiler geçen seneyle bu sene arasında dağlar kadar fark var. Oyuna da yansımış, oynayamıyoruz.
Hı hı.
Sakatımız çok. Yani yönetim bu sakattı, cezalıydı. Bunların arkasına sığınmaya çalışıyor. Onlara da hak veriyorum ama taraftar olarak başkandan ve yönetim kurulundan bir açıklama bekliyoruz biz.
Hı
Yani çıksın desin ki biz kötüyüz arkadaşlar, kabul ediyoruz ama bu kötü olan durumumuzu düzeltmek için de biz şu şu hamleleri yaptık.
hı.
Transfer çalışmalarına başladık. Biz ikinci dönemde, ilk dönem gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Gereken topları evet alacağız.
Alabildiğimiz puanı alacağız.
İkinci dönemde çıkışa geçip bu takımı ligde bırakacağız. Daha sonraki senelerde de kademe kademe şampiyonluğu oynayacağız demesi bizim yüreğimize su serpecek. Ama biz dediğim gibi bir anda artık yönetim istifa demek zorunda kaldık.
Hı.
Ha biz de biliyoruz gittikten sonra acaba birileri gelir mi?
Anladım.
Muhakkak birileri gelir.
Gelir ama
Yani ne olur bilemiyoruz. Ama o gün için öyle bir spontane olay gelişti. Bunları da konuştuk zaten.
aslında gerginliğin verdiği bir.
Gerginliğinden şey, çünkü şöyle bir şey var. Bugün istifa ederiz.
Hı hı.
Yarın Bolu'ya desteklemeye gidiyoruz. Bir baktığın zaman haftaya Altınordu maçında yine en kalabalık kitle yine biz olacağız.
Aynen öyle. Evet.
Yani bunun onlar da biliyor. Bizim dediğim gibi öfkemiz de çok şiddetli oluyor, sevgimiz de.
Aynen öyle. Benim anladığım şu. Taraftar olarak siz şirketleşmeyi kabul ediyorsunuz.
Evet.
Transfer yasağının açılmasını, altyapıya önem verilmesini hepsini kabul ediyorsunuz.
Evet.
Ama bunları biraz daha somut bir şekilde mesela atıyorum 25 Ocak tarihinde biz transferi açacağız gibi bir tarih bekliyorsunuz aslında.
Evet. Aynen.
Benim anladığım bu. Yani rahatsızlıklarını bu şekilde dile getiriyorlar.
Zeki, son olarak şunu soracağım. Yarın öğlen saatlerinde yayınlanacak bu haberimiz, videomuz. Yarın da Bolu Spor maçı var. Taraftar olarak ne bekliyorsunuz? Olacak mı Bolu'da bir şeyler?
Yani şöyle, biz tabii taraftar olarak beklentimiz hep yani takımın galip gelmesi. Nihayetinde Denizlisporluyuz. Bu takımı Avrupa'da oynarken de gördük, destekledik.
Hı hı.
Şimdi Bolu'ya gideceğiz. Çekine çekine gidiyor insan. Niye? Karşısındaki Bolu diye bir takım var. İyi bir takım, iyi bir teknik direktör. Geçen hafta deplasmanda Keçiören'i yendiler. İyi bir takım yendiler. Bize karşı oynayacaklar. Bence maçın günü saati onlar için güzel.
Hı.
Yani insan tabii galibiyet bekliyor ama galip gelebilir miyiz bilemiyoruz. Biz yine de takımımızı yalnız bırakmamak adına Bolu'ya gidiyoruz. Bunun için bir haftadır çalışmalar içindeyiz.
Hı hı.
Çünkü şu, yani futbolcuların sahaya çıktıklarında gerek denizde olsun gerek deplasmanda olsun kendilerinde şöyle bir duyguyu hissetmelerini istiyoruz. Yani futbolcu sahaya çıktığı zaman ya adamlar yeniliyoruz, kaç haftadır galip gelemiyoruz, hafta içi olmasına rağmen bizi desteklemeye gelmiş.
Hı hı.
Bu taraftarın hatırına bir şeyler yapalım demesini ümit ederekten gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani armaya sahip çıkmak, hani koskoca şehir takımı Bolu gibi bir yerde yalnız kalmasın derdimiz bu yani bizim. Dediğim gibi beklentimiz yüksek, galip gelmek istiyoruz ama ilk amacımız bu takımı yalnız bırakmamak, futbolculara da bunu hani göstermek. Bakın biz arkanızdayız.
Hı hı.
Biz Gençler Birliği maçından bir gün önce de takım kamp yaptığı zaman da hiç kimseye haber vermeden de tesislere gittik. Mesut Hoca ile görüştük, futbolcularla görüşemedik ama isteklerimizi dile getirdik, söyledik.
Hı hı.
Futbolcu arkadaşlara özellikle Mustafa Çeçenoğlu'na karşı bütün şehrin bir tepkisi var.
Hı hı.
Oyunu yani böyle umursamıyor gibi bir tavır sergiliyordu. Bundan bahsettik yani. Hani arkasındayız. Bandırma maçında Mustafa'nın bir topu vurdu, iki direkten döndü.
Evet.
Sakarya'da kaçırdı falan. Atsaydı belki şu anda 4 puanımız vardı bizim. Biz Mustafa'nın arkasındayız. Biz ne bileyim hatalı goller yiyen Abdülkadir'in arkasındayız. Arkasına adam kaçıran Emre Sağlık'ın arkasındayız. Biz bu takımın arkasındayız. İçeride dışarıda fark etmez.
Hı hı.
Biz sadece istediğimiz şu ki hani bir taş varsa bu taşın altına hep beraber elimizi sokalım. Ne kadar yara alacaksak da alalım, önemli değil ama buradan kurtulalım yani.
Hı hı.
Denizlispor camiası olarak kurtulalım. Tek derdimiz bu yani.
Zeki, ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Aslında biraz üstünkörü geçtik. Neden üstünkörü geçtim? Ben onu açıklayayım sayın seyirciler. Şimdi çok kaotik bir durum var. Denizlispor şu anda can havliyle puan almaya çalışıyor. Bir gelecek planı yapılıyor. Taraftarın beklentileri var. Ama ben inşallah bir hissim var. Bilmiyorum, Bolu'dan bir puan ya da puanlarla döneceğimize dair. Dönsek de dönmesek de Yeşil Cephe grubunu yerinde ziyaret etmek istiyorum. Diğer taraftar arkadaşlarımızla da bir görüşlerini alalım.
Her zaman. Her zaman.
Denizlispor, ya şimdi yıkıcı olmak çok kolay. Yani Denizlispor yönetim gitsin, hoca gitsin, futbolcular gitsin, yenileri gelsin. Yıkarız, problem değil ama belki bir şeyleri yapabiliriz. Bir fikirler ortaya çıkabilir.
Evet.
Ben Yeşil Cephe grubunu ilerleyen günlerde ziyaret edeceğime söz veriyorum.
Boluspor maçından inşallah galibiyetle döneriz.
İnşallah.
Hemen yaparız.
İnşallah.
Öyle diyelim. Görüşmek üzere. Bu videomuzun devamı gelecek. Hoşçakalın.